Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizde sucuk yapacağız. Kurban Bayramı'na yaklaşırken kendi evimizde sağlıklı ne yediğimi bildiğimiz sucuklarımızı yapalım dedik. Kurutacağız. Güzel. Güzel bir sucuk yapacağız inşallah. Kokusu ve tadı tıpkı Kayseri sucuğu gibi. Sucuk yapımı için bize lazım olan malzemeler: bir kilo kıyma, dörtte biri yağ, yani iki yüz elli gram kadar yağlı kıyma. Çift çekilmiş. İki kere çektiririm onu. Sucuk yapmak için iki kere çekilmesi lazım. iki çay kaşığı tuz. Böyle küçük bir baş sarımsak, onları ezeceğiz havanda. Sucuk baharatı aktardan aldım. Sucuk baharatı. Ekstra karabiber, kimyon ve kırmızı toz biber kullanacağım. Şöyle de bir bağırsağa ihtiyacımız var. Bir metre kadar bir kiloya yeter. Yetmezse ben bunu iki metre aldım. Garanti olsun diye. Aktarlarda satılan bağırsak. Kuru bağırsak. Sarımsağımızı havanda ezdim. Bu hale geldi. Şimdi onu ona ekliyorum. Kenarını sonra atarım. Bir çay tabağı sucuk baharatı. Kırmızı biber, karabiber, kimyon.
Anne onu ben de.
Ve iki tatlı kaşığı, tatlı kaşığı değil, iki çay kaşığı da tuz ekliyorum.
Anne ben de.
Ve onları güzelce yoğuracağım şimdi. Uzun bir süre yoğuracağım. Kıyma harcımızı güzelce yoğurdum. Bir beş dakika yoğurdum onu. Onu şimdi bir gece dolapta dinlendireceğiz. Üzerine streç film saracağım. Yapıştıracağım üzerine. Bir gece dolapta dinlendikten sonra ertesi gün bağırsağı dolduracağız. Sucuk harcımızı bir gece dolapta dinlendirdik. Şimdi sucuk yapmaya başlayalım. Şimdi kuru bağırsağımızı aldık. Bunu aktardan aldım. Aktarlarda satılıyor böyle. Ona sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. O gevşeyecek. Biraz da sirke damlatacağız. Gevşeyecek o. Bekleyeceğiz onu. Şimdi bağırsaklarımızı sudan çıkardık. Zaten hemen haşlandı. Şu halde yumuşadı. Bunun ucuna şöyle bir aparatım var benim. Siz sıkma torbasıyla da deneyebilirsiniz. Şöyle ağzına takıyorum onu. Böyle geçiriyorum onu. Şimdi doldurmaya başlıyorum.
Şimdi burayı da, şurayı da iple bağlayacağım. Şimdi şu ucunu iple bağlayacağım. Güzelce sıkalım. Keselim. Doldurmaya devam edelim. Sonra havalarını iğneyle alacağız, içinde kalan havayı. Böyle doluyor. Göstereyim. Geri çekelim azıcık. Bu halde.
Bir sucuk olacak.
Bu evet, sucuk olacak kızım. Yani bu işlemi yaparken eldiven kullanmanızı öneririm. Yoksa bağırsağın kokusu elden uzun süre çıkmıyor. Önceki denememde eldivensiz yapmıştım. Bayağı uzun süre elimden çıkmamıştı kokusu. İşte böyle. Şimdi iki tarafından bağlayacağız onu. Sıkıca iplerle. İple bağlayalım. Havalarını alacağız iğneyle. Bu şekilde. Şimdi sucuklarımızı hazırladık. Şöyle kenarlarından bağlayacağız. Bağladık bunu. Bunları da bağlayacağız. Öncelikle şöyle bir iğneyle şu havayı çıkaracağız. Şöyle. Bu havalarını alacağız ki kurumasına engel olmasın. Şöyle. Bu şekilde çarşaf attım üstlerine. Hiçbir yere değmemeleri lazım sucukların. Hiç birbirlerine veya başka bir yere değmeden kurumaları lazım. Yazın sıcak havalarda dört beş günde sucuklarımız kuruyor. Kuruduktan sonra ben bunları dondurucuya atacağım. Öyle kullanacağım. Siz dolapta da kullanabilirsiniz. Ama dondurucuda uzun süreli kullanılabilir. Şimdi onları kızartalım. Sucuklarımız oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.